Şuraya gidiyorum, malzeme almaya çıktım.
Ya maske nerede diyorum, şuraya gidiyorum diyorsun abi.
Bıraktım orada.
Maskeyi takacaksın. Nereye gidersen git takacaksın bak.
Hemen takıyorum.
Yazdıracaksınız yani ya.
Hemen takıyorum abi.
Alışın artık abicim buna. Hadi çabuk. Olsun maske. Orada faydası var. Tak abicim maskeni ağzına. Orada faydası var.
Abi bunu alıyoruz ben biz insanız ya.
Abi ben de bunu alıyorum bak. Ben daha kötüyüm. Şapkasını da takıyorum yani. Kardeşim maskeni tak. Nerede maske? Cebinde bir faydası yok sana maskeni. Takalım. Elimize taşımıyoruz maskeleri. Abim çek maskeni yüzüne. Öyle faydası var sana abi. Çek abi sen de. Çek ablacığım maskeni yüzüne. Hanımefendi maskeni de yüzünüze çekin. Bas. O yok zaten. Bunu soruyorum, o da yok. Ne yapacağız peki senle biz? Sen niye maskesiz dolaşıyorsun? Bir de şey yapıyorsun, servis yapıyorsun bir de millete. Alın ikiniz de. Şimdi trafiği çağırayım ikinize de. Gelin yani. Abicim İnegöl'de maskesiz çıkmak yasak. Kaç haftadır yasak? Niye çıkıyorsun? Sen ticari misin? Niye dolaşıyorsun? İnsanlara hizmet ediyorsun değil mi?
Maskeyi almadım dükkanda yani. Normalde maskesiz çıkmıyoruz zaten. Yasak yani.
Tam dön dükkana abi. Sen de dön geri. Git al gel maskeni. Ya kask ya maske arkadaş.
Dükkan burada
Dön abicim bak yazacağım ben. Çek abla maskeni. Çek yukarı. Bana.
Buradan maske dağıtılıyor ya. Ben burada çalışıyorum da.
Tamam abi, geldiğin yerden çıkarken bir tane masken olmayacak mı yanında?
Ama olacak biliyorum da.
Ha, evet abi.
Ya bitmişti bugünlük. Yani kullanım bittiği için sabah daha yeni çıktım, alacağım abi şimdi. Vallahi şimdi oraya gidiyordum.
Geç abi, geç. Söyle bana. Maske nerede? Nerede maske? Niye yok? Ver kimliğini abi. İnegöl'de maske çıkmak yasak biliyorsunuz. Kaç haftalardır. Israrla yapmakta ısrar ediyorsunuz. Gel benimle araca kadar.
Ablacığım beklerken araları biraz açalım. Çok yaklaşmayalım. Mesafeyi koruyalım. Aa.